Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Daha önce bir videoda kısaca haberini yapmıştık. Bu videoda detaylı olarak gelişmeyi sizlere aktaracağız. Milosevic'in projesi hayata geçiriliyor. Bosna Hersek'in denize çıkışı bir köprü ile engelleniyor. Bosna Hersek'in denize kıyısı yalnızca Neum şehrinden bir kanal ile açık denize bağlanan 24 kilometrelik bir alandan sağlanıyor. Bu kıyı şeridi ülkenin Adriyatik Denizi'nde, dolayısıyla deniz yoluyla dünyaya açılan kapısı olma özelliğini taşıyor. Hırvatistan'ın Bosna'nın tek denize çıkan kapısının kıyısının önüne köprü yapmak suretiyle Bosna'nın haklarını ihlal ettiğini görüyoruz. Bu köprünün yapılması durumunda Bosna yalnızca turizm ve ekonomi anlamında zarar görmeyecek, aynı zamanda doğal hakkı olan deniz alanlarını da kaybedecek. Bu kıyı Bosna'ya sonradan eklenmiş olmayıp Osmanlı İmparatorluğu döneminden miras kalmıştır. Dayton Anlaşması sırasında Hırvatistan'ın almak için yoğun çaba sarf ettiği Neum, Aliya İzzetbegoviç'in yoğun ısrarı ve direnmesi sonucu Bosna Hersek sınırları içerisinde kalmıştır. Sahil boyunca kıyısı bulunan Hırvatistan, anlaşma yoluyla elde edemediği bu küçük kıyı şeridini bugün söz konusu alandaki deniz yetki alanları üzerinde kendi egemenliğini tesis edecek şekilde inşa edeceği bir köprü vasıtasıyla elde etmeyi amaçlıyor. 2018'de Financial Times'a çıkan bir habere göre köprünün inşaatını Çinli bir firmanın üstlendiğini, finansmanın ise Avrupa Birliği'nin karşıladığı yazılmıştır. Söz konusu köprü Bosna'ya ait Klek Yarımadası'nın ve burnun hemen önünde inşa edilmekte. Bu şekilde burnu kapatarak Bosna'nın denize çıkışı engellenmektedir. Milosevic'in planı hayata geçirilerek Bosna denizden kopartılacaktır. Fizibilite açısından bakıldığında asla fonksiyonel olmayan bu köprünün Hırvatistan karayolunda süreklilik sağlamak amacıyla olduğu iddia edilse de esasında 20 kilometre olan mesafeyi 100 kilometreye çıkarmaktadır. Bununla birlikte bu konunun Türkiye'ye bir mesaj niteliği taşıması da olasıdır. Zira bu şekilde Türkiye'nin Çin'den Adriyatik'e söylemi bu köprüyle etkisiz hale gelebilmektedir. Ve en önemlisi şudur ki bu köprü inşa edilirse Bosna'da daha evvel gerçekleşmiş olanların benzerinin yaşanması durumunda Türkiye ve diğer çevre ülkelerin ne denizden yardım sağlayabilme ne de denizden insanları tahliye edebilme ihtimali kalmayacaktır. Aslında bu köprüye hiç gerek yoktu. Çözüm bu kadar basitti. Fakat ne yazık ki bunlar yapılmıyor. Kısa bir videoydu dostlar. Hoşça kalın.